Köpek eğitimi sosyal medyada çok kolaymış gibi gösteriliyor. Bir komut veriliyor, köpek yapıyor. Ve insanlar hemen şunu düşünüyor: Demek ki doğru yöntem bu. Ama şu soruyu hiç soruyor muyuz? Köpek gerçekten anladığı için mi yaptı, yoksa korktuğu için mi boyun eğdi? Yoksa sadece sahibinin baskısı kalksın diye mi? Deneyim mi, bilim mi? YouTube'da, Instagram'da herkes köpek eğitmeni olduğunu söylüyor. Ama bilmeliyiz ki her köpekle yaşayan eğitmen değildir. Her tecrübe doğru bilgi demek değildir. Bir insan köpeklerle 10 yıl yaşamıştır, belki 20 yıl yaşamıştır. Ama bu onu otomatik olarak bilimsel doğrulara sahip biri yapmaz. Çünkü tecrübe kişiseldir. Bilimse ölçülebilir, tekrar edilebilir ve kanıtlanabilir olandır. Sonuç aldım diyerek her yöntem doğru sayılabilir mi? Biri köpeği döverek oturtabilir, biri ödül vermeden itip kakarak yürüyüş öğretebilir. Evet, köpek yapıyor olabilir ama bu eğitim değil. Bu, korkunun oluşturduğu itaat refleksidir. Diğeri ise sevgiyle yaklaşır ama teknik hatalıdır. Köpek yatıyor ama komutu anlamıyor. Sadece baskı azalıyor diye yere kapanıyor. Bu da öğrenme değil, yanlış şartlanmadır. Doğru eğitim nasıl anlaşılır? Gerçek eğitim 3 soruyla ölçülür. Köpek korkmadan, anlayarak mı yaptı? Komut baskı olmadan da devam ediyor mu? Köpeğin psikolojisine, sağlığına zarar vermeden mi öğretiliyor? Bu üçünden biri eksikse o sistem hatalıdır. İster sevgiyle yapılsın, ister sertlikle. Benim köpeğimde işe yaradı demek, bu doğrudur anlamına gelmez. Çünkü her köpek farklı, her insan farklı ama bilim ve etik değişmez.